Değerli izleyiciler, hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Ben Medipol Üniversitesi Diş Hekimi Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı Başkanı Hüsamettin Oktay. Bugün sizlere ortodontide yaş faktörünün ne olduğu, uygun tedavi yaşının ne olduğu konusunda bilgi sunmak istiyorum. Tabii hemen şunu ifade edeyim ki ortodontik tedavi her yaşta uygulanabilir. Ama her vaka için mi? Değil. Vakaya göre tedavi yaşı değişir. Ben şöyle kısaca bir e, özet vermek istersem, mesela dudak damak yarığı olgularında doğumu takip eden en kısa zamanda bebek hasta, dudak damak yarıklı hasta ortodontiste götürülür. Tabii dudak damak yarığı tedavisini her klinik, her ortodontist yapar mı? Yapmaz. Özellikle dudak damak yarığı olgularıyla çalışan e, kamu üniversitelerinin e, dudak damak yarığı birimleri var. Hastalar oraya müracaat eder ama doğumu takip eden en kısa zamanda dudak damak yarığı hastaları bu yere gider. Peki ortodontist ne yapar dersek, e, hastayı cerrah, cerrahi müdahale için hazırlar. Hem burundaki deformasyonu hem çenedeki deformasyonu azaltarak cerrahi sonuçların daha güzel olmasına yol açar. Daha sonraki süreç çocukluk döneminde, bebeklik ve çocukluk döneminde daha ziyade yapılacak işlemler koruyucu tedavi anlamında, yani herhangi bir ortodontik bozukluğun oluşmasını önleyici girişimlerde bulunulur. Burada doğrudan doğruya tedavi değil de Problemlerin oluşmasını önleyici tedbirler alınır, yöntemler kullanılır. Bazı apareyler kullanılır. Bu şekilde müdahalelerde bulunulur. Ortodontik tedavi daha çok hastayla diyalog kurulabilecek yaşta, yani yedi, sekiz, on yaşında, diğer bir ifadeyle karışık dişlenme döneminde veya erken daimi dişlenme döneminde ortodontik tedavi uygulamaları daha başarılı olmaktadır. Özellikle iskeletsel düzeydeki bozukluklar, yani halk ifadesiyle şöyle ifade edeyim, alt çenenin geriye, geride olduğu veya yine alt çenenin daha önde konumlandığı veya yüzün aşırı uzun olduğu, yüz görünümünü doğrudan etkileyen iskeletsel bozukluklarda tedavi mutlaka buluğ çağı öncesinde yapılmalıdır. Eğer bu dönem kaçırılırsa, yani ortodontik müdahale buluğ çağı öncesinde yapılmazsa daha sonraki dönemde cerrahi müdahale kaçınılmaz olur. Dolayısıyla hastaların cerrahi müdahaleden kaçınması için özellikle iskeletsel düzeyde problemi olan veya bozukluğu olan hastaların mutlaka buluğ çağı öncesinde bir ortodontik tedavi görmesi gerekmektedir. Buluğ çağı sonrası dönemde ise her türlü tedavi, ortodontik tedavi uygulamak mümkündür. Yani altmış yaşında, yetmiş yaşında ortodontik tedavi yapılır mı? Yapılır. Tabii yaşa bağlı tedavinin süresinde veya tedavi risklerinde bir artış olur mu? Evet, elbette olur. Dolayısıyla bu hususlara da dikkat etmek gerekir. Dolayısıyla tercih edilen e, tedavi yaşı nedir dersek, tercih edilen tedavi yaşı erken dönemdir. Erken dönemdeki tedavinin bir avantajı da şu, yani buluğ çağı öncesinde hastalarımız braketleri daha kolay takabiliyor veya diyelim ki hastaya bir ağız dışı aparey uygulaması yapıldığında çocuk bunu daha rahat kullanabiliyor. Ama kişiliğin oturduğu e, delikanlı veya genç kızlık döneminde artık hastalar bu tür dışarıdan görünen e, farklı apareyleri kullanmayı pek tercih etmiyorlar. Dolayısıyla en uygun dönem e, çocukluk dönemi, yani buluğ çağı dönemi e, en tedavi için en uygun yaş olarak ifade edebiliriz. Bu arada e, bir dinleyicimizden gelen soruyu sizlerle paylaşmak isteyeyim. Veli Bey, ortodontik tedavi için ideal yaş aralığı nedir diye sormuş. İdeal yaş aralığı dedi, demin dediğimiz gibi Buluğ çağı öncesi dönem. Bu dönemde hem kemik da, e, hücresel olarak daha zengin, tedavi daha hızlı bir şekilde e, gerçekleşebiliyor, daha fizyolojik sınırlarda oluyor. İskeletsel düzeydeki bozukluklara da müdahale edilebiliyor. Dolayısıyla ortodontik tedavideki uygun tedavi yaşı geç karışık dişlenme dönemi ve erken daimi dişlenme dönemi. Yaş olarak ifade edersek dokuz on beş yaş arası diyebiliriz. Bu yaştan sonrası ne dersek, yaşın ilerlemesiyle, yani yirmili otuzlu yıllarda ve daha sonraki yıllarda kemiğin hücresel elemanları azalır. Dolayısıyla bu hem diş hareketinin azalmasına hem kök rezorpsiyonu gibi veya kemik kaybı gibi ortodontik tedaviye bağlı risk faktörlerinin artmasına sebep olur. Bir başka soru Ömer Bey sormuş. Çocuklar ve yetişkinler için ortodontik tedavi süreçleri nasıl farklılık gösterir? Demin kısmen bu konuya değindik. Çocuklarda hem iskeletsel hem de dişsel düzeydeki bozuklukları tedavi etmek bizler için çok daha kolay. Koruyucu tedavi uygulamaları bu dönemde daha kolay. Hemen şunu ifade edeyim. Koruyucu tedaviden neyi kastediyoruz dersek, mesela bir parmak emmeye bağlı dişlerdeki düzensizlik veya yalancı emzik veya e, yalancı emzik kullanmaya bağlı, dudak ısırmaya, dil emmeye bağlı bir takım bozukluklarda erken dönemde, yani çocukluk dönemde bu bozukluk ortadan kaldırılırsa mevcut olan dişlerdeki düzensizlik kendiliğinden e, normal hale gelir. Yani herhangi bir mekanik tedaviye ihtiyaç kalmayabilir. Bu bakımdan e, kötü alışkanlık olan, kötü alışkanlığı olan çocukların en erken dönemde tedaviye başvurmaları gerekli olur. Ama kötü alışkanlık sebebiyle ortaya çıkan probleme zamanda müdahale edilmezse ne olur? İleriki yaşlarda mekanik tedavi ihtiyacı ortaya çıkar. Bu da tabii aile için hem bir zaman hem de bir ekonomik kayıp demektir. Dolayısıyla bir ortodontik problemi gördüğü zaman aile bunu mutlaka erken dönemde bir ortodontistle iletişime geçip veya aile diş hekimiyle görüşüp e, tedbirini almaya almayı düşünmeli ve bunun yollarını aramalıdır.
Demin de ifade ettiğim gibi çocuklarda her türlü apareyi daha rahat kullanmak mümkün. Yeter ki çocukla biz daha iyi diyalog kurabilelim. Aile çocuğunu daha iyi motive etsin. Çünkü ailenin de tedaviye bir katkısı var. Ee, bir bakıma çocuğun klinikte geçirdiği süre daha az, hekimin tavsiyelerini veya e, önerdiği apareyleri kullanılması ve bunun takibini aile yapacaktır. Dolayısıyla ortodontik tedavi aile ve hekimin işbirliğiyle yürüyecek bir tedavidir. Geç dönemde ise soruda e, yetişkinler ifadesi var. Yetişkinlerdeki tedavi daha çok e, geç dönem çapraşıklığı dediğimiz yirmili yaşlardan sonra e, bireylerin birçoğunda alt keserlerde çapraşıklık oluşur. E, genellikle alt dişler fazla görünmez ama kişi eğer istiyorsa bunların düzeltilmesi yine mümkün olabilir. Bir ortodontik tedavi yapılabilir. E, ya da e, bazen protetik tedavi ihtiyacı olarak mesela diyelim ki e, kişi bir implant yaptıracaktır veya bir protezi yaptıracaktır. E, diş tezisinin bu tür uygulamalar hazırlanması için yine ortodontik tedavi ihtiyacı ortaya çıkabilir. Yetişkinlerde daha ziyade e, ortodontik, protetik tedaviye yardımcı olmak amacıyla ortodontik tedavi uygulamaları yapılmaktadır. Özgü Hanım'ın bir sorusu var. Yaşa bağlı olarak dişlerin hareket dişlerin hareket hızı ve kemik yoğunluğu tedavi sonucunu etkiler mi? Evet, etkiler. Çünkü demin de ifade ettiğim gibi ilerleyen yaşlarda kemiğin hücresel elemanları, yani e, kemiklerimizin içerisinde osteosit dediğimiz kemik hücreleri bulunmakta. Erken yaşlarda bu kemik hücreleri daha fazla, yaşın ilerlemesiyle bu kemik hücrelerinde bir azalma meydana gelmektedir. Dolayısıyla yaşın ilerlemesine bağlı olarak da bu yaşın ilerlemesi derken buluğ çağı sonrası yirmili, otuzlu, yirmili yaşlardan sonraki yaşları kastediyorum. Kemiğin hücresel elemanları azaldığı için e, tedavi süresi buna bağlı olarak da uzar. Yani bir on beş yaşındaki bir çocukta bir buçuk yılda gerçekleştirdiğiniz tedaviyi otuz yaşındaki bir hastada belki üç yılda gerçekleştirebilirsiniz. Niye? Çünkü e, kemikteki kemik yapımı ve kemik yıkımı dediğimiz dişin hareketi esnasındaki e, biyolojik süreçler yaşın ilerlemesiyle daha da azalmaktadır.
Bir diğer soru Meryem Hanım sormuş. Ortodontik tedavide yaşın ilerlemesiyle komplikasyon riski artar mı? Evet, komplikasyon riski artar. Ortodontik tedavinin en önemli komplikasyonu dişlerdeki hareket ettirilen dişlerdeki kök erimesidir. Bir diğer komplikasyon ise alveol kemiği kaybıdır. Demin de ifade ettiğimiz gibi kemiğin hücresel elemanları azaldığı zaman dişi hareket ettirmek istediğimizde e, diş kökündeki sement bundan olumsuz olarak etkilenir ve e, diş kökünde istemediğimiz erimeler ve yine alveol kemiğinde istenmeyen kemik kayıpları ortaya çıkabilir. Tabii e, ileri yaşlarda yaşın ilerlemesiyle hastalarda periodontal problemler de işin içerisine eşlik ederse problemin boyutu daha da olumsuz boyutlara taşınmış olur. Bir diğer soru Cemil Bey sormuş. Çene büyüme ve gelişimi tamamlanmış kişilerde ortodontik tedavi nasıl planlanır? Şöyle ifade edeyim. Bu dünya literatüründe de var. Her ne kadar bizde belli bir yaşın üstündeki hastalar ortodontik tedavi e, ihtiyacında bulunmuyorlar. Ama bilimsel yayınlarda da görülen şu, yabancılarda altmış yetmiş yaşında, seksen yaşında bir kişi ortodontik tedavi yaptırabiliyor. Bizim toplumumuzda tabii e, bu e, böyle bir e, talep e, genellikle gelmiyor. Belki bizim insanımızın e, daha farklı bir anlayış içerisinde olması, belki kültürel e, değişimler burada daha çok etkili olabilir. Ama bizde yaşlı bireylerdeki ortodontik tedavi e, beklentisi daha çok protetik tedaviye yardımcı olmak amacıyla bu tür taleplerde bulunulmaktadır. Planlama tamamen e, istekte bulunan diğer meslektaşımızın beklentilerini karşılayacak şekilde tedavi planlaması yapılmaktadır. Ama demin de ifade ettiğim gibi yaşın ilerlemesi hem tedavi riskini arttırıyor, tedaviye bağlı riskleri arttırıyor, hem de tedavi süresini uzatıyor.
Orhan Bey'in bir sorusu var. Erken ortodontik tedavi gereksinimi nasıl belirlenir? Burada tabii ortodontik tedavi görünmeyen bir şey, ortodontik bozukluk görünmeyen bir şey değil. Aile olayın farkında. Gerek çocuğun davranışlarında, gerekse e, çocuğun konuşmasında, çiğnemesinde, fonksiyonlarında bir değişiklik olduğunda aile bunu fark eder. Yine çocuğun dişlerini izlediği zaman, baktığı zaman olayı fark eder. Dişlerin sürmesindeki gecikmeler, dişlerin çapraşık olması, dişlerin kapanırken birbirine değmemesi, aile bunu fark eder. Fark ettiği zaman zaten hemen bir aile, öncelikle aile diş hekimiyle görüşmeli ve sonrasında bir ortodontistle mutlaka danışılmalıdır. Yani e, ortodontik bozukluk bilinmeyen bir şey değil. Aile bunu hemen fark eder. Ve fark ettiği zaman da e, geciktirmeden müdahalede bulunulmasını istemelidir. Özellikle kötü alışkanlıklara bağlı, demin de ifade ettiğim gibi kötü alışkanlıklara bağlı parmak emme, ağız solunumu, gece ağızda nefes alma, horlama, bütün bunlar e, ciddi gelişim bozukluklarına sebep olan problemlerdir. Bunlar mutlaka erken dönemde bu problemlere müdahale edilmelidir. Bir başka soru var. Suat Bey sormuşlar. Ortodontik tedavi yöntemlerinde braketler, şeffaf plaklar nasıl seçilir? Tabii böyle bir tercihi ortodontist yapmalıdır. Her ne kadar hastanın tedaviden bir beklentisi var. Yani hastalar genellikle görünme, görünmediği için şeffaf plağı tercih etmektedirler. Ama her vaka şeffaf plakla tedavi edilir mi? Elbette edilmez. Bütün e, e, ortodontik vakaların tümü klasik yöntemlerle bant ve braket sistemiyle e, te, e, tellerle tedavi edilebilir. Ama bir kısmı, bu vakaların bir kısmı şeffaf plaklarla da tedavi edilebilir. Şunu da ifade edelim ki tabii şeffaf plaklarla tedavi yöntemleri sürekli gelişmekte, daha e, ortodontide daha yaygın bir kullanım alanı bulmaktadır. Ama hastaların şunu da bilmesi lazım ki şeffaf plaklarla tedavi ekonomik olarak hastaları daha fazla zorlamaktadır.
Yusuf Bey bir soru sormuş. Ortodontik, ortodontik tedavi için uygun olmayan bir yaş var mıdır? Varsa bu yaş sınırı nelerdir? Ortodontik tedavi için demin de ifade ettim, bir yaş sınırı yok. Yani e, literatürde de var, seksen yaşında, yetmiş yaşında kişiler, yabancılarda özellikle ortodontik tedavi olabiliyorlar. Böyle bir yaş sınırlaması yok. Nur Hanım bir soru sormuş. Diş hareketliliğinin azalması tedavi süresini etkiler mi? Elbette etkiler. Ortodontide normal diş hareketi e, nasıl e, ifade edeyim? Fizyo, fizyolojik e, diş hareketi hızlı bir hareket değil. E, şöyle ifade şöyle ifade edeyim. Diş hareketi tamamen e, dişi taşıyan dokulardaki alveol kemiğindeki biyolojik faktörlere bağlı olarak, oradaki e, hücresel değişime bağlı olarak dişler hareket eder. Ve bu e, bu e, genellikle hareketin belirleyen e, e, fa- faktör kemiğin hücresel elemanlarıdır, çocuğun yaşıdır. Tedavinin e, yaşın ilerlemesiyle, kemiğin hücresel elemanlarının azalmasıyla e, diş hareketi daha yavaş olarak gerçekleşir. Yani genç yaşta erken normal bir tedavi e, süresi, özellikle bir çekimli tedavi on sekiz ila e, otuz iki ay gibi ve on sekiz otuz altı ay gibi düşünülürse, yaşın ilerlemesiyle bu tedavi çok daha uzun bir e, zamanda gerçekleşebilir. Ama tedavi süresinin gerçekte uzamasında başka faktörlerin de olduğu yine bilinmelidir. Burak Bey'in bir sorusu var. Yaşlı hastalarda ortodontik tedavi sonrası stabilizasyon sürecinde neler yapılmalı?
Ortodontik tedavi sonrasında pekiştirme tedavisi dediğimiz bir safha bütün tedavi gruplarının hepsinde uygulanmaktadır. Yani ister koruyucu tedavi yapalım, ister normal e, braketli tedavi, ister şeffaf plakla tedavi, isterse fonksiyonel tedavi uygulayalım. Bütün ortodontik tedavi sonrasında mutlaka bir pekiştirme tedavisi uygulanır. Bunu en basit şöyle açıklayabiliriz. Mesela bir kırık vakasında yapılan işlem nedir? Bir kişinin eli veya bir kemiği kırıldığında kemik stabilize edilir ve kemik iyileşmesi uzun bir süreç alır. iki ay, üç ay, dört ay gibi. İşte ortodontik tedavide de biz dişi hareket ettirdiğimiz zaman dişin kökü etrafındaki kemik normal sertliğini kaybediyor, yumuşak bir kemik, immatür bir e, kemik haline dönüşüyor. Biz dişleri normal tedavisi bunun için gerekli. Dolayısıyla bu süreç gençlerde de yaşlılarda da aynı. Ancak gençlerde kemikleşme süreci daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Yaşlılarda daha yavaş bir şekilde gerçekleşiyor. Ama genellikle bizim pekiştirme süreci için söylediğimiz şey aktif tedavinin yarısı kadar bir sürede hasta pekiştirme sürecine tabi tutulur. Yani aktif tedavi otuz ay sürmüşse pekiştirme tedavisi nereden baksanız bir on beş ay sürecek demektir. Evet, e, dinleyicilerimizden gelen sorular bunlar. Sanırım e, dinleyicilerin merak ettikleri konuları yeterince açıklandığı, açıkladığımı e, zannediyorum. Eğer başka soru yoksa canlı yayınımızı sona erdirmek isterim. Bu yayınımızı Facebook ve YouTube üzerinden dinleyicilerimiz, arzu eden e, vatandaşlarımız tekrar izleyebilirler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın efendim.